Ve şu anda karşımızda Apple Watch serisi 6 serisi 44 milim kırmızı renk veya renk. Arkasında iki tane sensör eklemiş. O sensörlerde kandaki oksijeni, kutusu daha böyle küçülmüş. Bu fiyata değer mi? O da ayrı bir mesele. Daha önce 4 serisini kullanıyordum. Şu anda 6'ya geçtim. Yani bence güzel. Fiyatı 4049 lira. Diğer saatlere baktığımız zaman 2000 TL, 2500 TL ama iPhone tabii ki ayrı bir şey var. Yani şey baktığımız zaman da böyle şey çok güzel. Renk olarak ben bunu hoşuma gitti. Yani uygulamalara baktığımız zaman da işte ay içindeki işte bayanlar için döngü izleme, ondan sonra antrenmanları güzel, uyku modu geldi. Uykusu da o kadar şey değil. Harita olması güzel, kalpteki artış, kandaki oksijeni falan. Yani klasik Apple'den beklenen, sadece fiyat artıyor. Aşırı böyle bir şey gelmemiş. Kutusu küçüldü. İçinden priz çıkmıyor. Yani bu kadar para verip de alma değer mi? Takdir sizlere bırakıyorum. İyi günler. Abone olmanızı istiyorum.